Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, Evlere Şenlik hocamız var. Kendisinin bayağı ensesi kalın. En ufak bir hatada teliften videoyu kaldırttırabilen ve kendi çevresinden her türlü bel altı hileyi yapabilen, kibar kibar konuşan bu hocamızın karşısına birisi çıkıp da soru sormadığı için kendi adamlarıyla yaptığı programlardan bir tanesi. Bu insanların zavallı, acınacak bu trajikomik ehli sünnet savunma gayretlerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Ehli sünnet nasıl savunulur? Ehli sünnet ne demektir? Bu kelime nereden çıktı, nasıl çıktı? Utanmadan Allah'ın yasası sünnetullah kelimesinin sünnetini alıp Resul Muhammed'in yaptığı işler diye 1400 yıldır topluma vererek hem adını ehli sünnet koyup hem de ehli sünnet eşittir İslam, İslam ehli sünnettir, ehli sünnet de İslam'dır diyecek kadar İslam'ın adını değiştirmeye çalışan, bu kantarın topuzunu kaldıran, kaçıran, hoplatan zihniyet elinden geldiği kadar son çırpınışlarını verecek. Ama artık o kadar kolay değil. Ehli sünnet müdafası. Ehli sünnet nasıl savunulur? Bakın, geçmişlerin sünneti diye Kur'an'da ayet var. Geçmişlerin sünneti. Yani geçmişlerin yasası. Ve sünnetullah var. Allah'ın yasası. Sünnetül Muhammed nerede? Arkadaşlar, bu soruyu kendinize sorun. Kur'an'da sünnetül Muhammed, Muhammed'in sünneti diye yan yana iki kelime neden yok? Bir düşünün. Kur'an'ın bulmadığı, koymadığı bir başlığı olmazsa olmaz kabul eden bir zihniyetle karşı karşıyayız. Ehl-i sünnet. Kim koymuş? 8 tane alim koymuş. Kim bu 8 alim? Ya boş ver işte, 8 tane alim. Böyle bir metot. Akıl alır gibi değil. Şimdi bakın, moderatörüyle kendisini hep beraber seyredelim arkadaşlar. Nasıl ehli sünnet icat olmuş? Ehli sünnetin doğuşu. Hani Ramazan'da İslam'ın Doğuşu diye bir film var ya. Onu değiştirelim. Niye? Çünkü İslam'ın doğuşu değil, aslında ehli sünnetin doğuşu var. Öyle diyor. İslam ehli sünnettir diyor. Neden? Kendisi ehli sünnet doğmuş. Babası İranlı bir Şia olsaydı Şimdi bu Evlere Şenlik hoca ne diyecekti biliyor musunuz? Yaşasın Şia. Niye? Çünkü babam Şia. İlginçtir. İran'da doğan hiçbir Şia'nın çocuğu ehli sünnet olmaz. Anadolu'da doğan hiçbir ehli sünnet de Şia olmaz. Ne kadar büyük tesadüf ya. Adam okuyor, bakıyor, en iyisi ehli sünnet diyor. Ben okudum diyor, en iyisi ehli sünnet. Ama tevafuk babası da ehli sünnet. İran'daki de Şia, o da diyor ki en iyisi Şia. Ben diyor okudum, inceledim, baktım, en iyisi Şia diyor. Onun da babası Şia. Ne güzel değil mi? Ve ikisi de Allah'a şükrediyorlar. Rabbim sana şükürler olsun, beni ehli sünnet dünyaya getirdi. Öteki de diyor ki ne mutlu bana diyor. Rabbim sana şükürler olsun. Ben ehli beyt yolundayım diyor. Ben Şiayım diyor. Evet, şimdi arkadaşlar buyurun. İslam eşittir ehli sünnet diyenin ispatı. Ama hakikaten ispat ediyor. Hayran olursunuz.
Ehl-i sünnet dairesi neresi tam olarak? Çünkü çok kullanıyoruz bu tabiri. Onu da tanımlamamız gerekir.
Çok güzel bir soru sordunuz. Ehl-i sünnet bir mezhebin adı değildir.
Neyin adıdır hocam ehl-i sünnet?
İslam'ın kendisidir.
Bakın, İslam'ın kendisiymiş ehli sünnet. Neyin adıdır diyor adam. Ehli sünnet bir mezhep değildir. Aslında ehli sünnet birkaç tane mezhebin ortak adıdır arkadaşlar. Ehli sünneti kabul eden mezhepler vardır. Anonim şirket gibi. Ehli sünneti kabul eden mezheplerin hepsine ehli sünnet denir. Ve bunların kendi aralarında farzları bile farklıdır. Peki neymiş? Devam edelim.
Peki o zaman neden
Niye İslam demiyoruz da ehl-i sünnet diyoruz o zaman?
Ne güzel değil mi? Ne kadar güzel. Bir de gülüyor adam. Diyor ki İslam ehli sünnet ise neden İslam demiyoruz da ehli sünnet diyoruz? Değil mi? O zaman İslam'ı kaldıralım. Dinin ne? Ehli sünnet. İslam demene ne gerek var? Dinin ne sorusuna münafık değilseniz dinin nedir dendiği zaman ehli sünnet değil. Öyle ya. Peki bakalım orayı nasıl izah ediyor?
Resulullah Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'i bildirdi. Sünnetiyle de onu anlattı.
İşte arkadaşlar, Allah'ın Resulü Kur'an'ı bildirmiş, sünnetiyle de onu anlatmış. Şimdi burada soruyoruz. Hangi sünnet? Resul sünnetiyle onu anlatmış. İyi de hangi sünnet? Fatiha'nın birinci ayeti ne? Resul sünnetinde bunu anlattı mı? Kur'an geldi. Birinci sure Fatiha, birinci ayet Besmele. Ve İmam-ı Azam Ebu Hanife diyor ki ehli sünnet olarak hayır diyor. Birinci ayet diyor Besmele değil.
Bakın bunlar siyasetçi gibi cümle kuruyorlar arkadaşlar. Çok basit. Bunlar politikacı gibi, siyasetçi gibi cümleler kuruyorlar. Yuvarlak yuvarlak cümleler. İşte bunlar Kur'an teori, sünnet pratiktir diyenler. Bakın Kur'an teori, yazılı bir metin, sünnet pratiktir diyenler. Onun için teoriye bakılmaz, uygulamaya, pratiğe bakman lazım diyenler. Vallahi böyle düşünüyorlar. Ve bunu da söylüyorlar. Biz de diyoruz ki hayır kardeşim, Kur'an pratiğin ta kendisidir. Senin uygulama dediğin sünnetin hepsi aynı eleştirdiğin, beğenmediğin Kur'an gibi yazılı bir kaynaktır. Adına da hadis dersiniz. Tabanın dibini sıyırın hadisi, tabanın dibini sıyırmak sünnettir diye geçer. Her sünnet bir hadistir, her hadis bir sünnettir. Ayrıyeten hadis olmayan sünnetler de vardır. Bakın, dikkat edin. Resul söylememiş ama sünnet. Resul yapmamış ama sünnet. Resulün yapmadığı sünnetler de vardır. Ezan okumak mesela. Resul yapmamıştır ama sünnettir. Neden? Emir vermiş, oku diye. Şimdi bu adamlar karşısındaki insanları salak zannettikleri için böyle bir cümle kuruyor. Ve karşısındaki adam da hangi sünnet diyemiyor. Hangi sünnet kardeşim? Sünnetin kaç çeşidi var? Kendiniz söylüyorsunuz. Namazın şekli. Cebrail Resul'e gösterdi, Resul ümmetine öğretti nasıl kılınacağını. Eli nerede bağlayacağız? Göbek, göbek altı, tam göbeğin üstü, göğüs, göğsün üstü ya da eller sali. Elleri salarsın. Cebrail hangisini öğretti? Hangi sünnet? Arkadaşlar bunların sakalları tek sünnet değil. Bıyıkları tek sünnet değil. Saçları tek sünnet değil. Sarıkları, cübbeleri, şalvarları tek sünnet değil. Hepsinin çeşit, çeşit, çeşidi var. Bakın bunların hiçbir sünneti tek bir çeşit değil. Parantez içinde adam öldürmek hariç. Adam öldürme sünnetlerinde problem yok. Tek çeşit. Öldürün. Orada sıkıntı yok. Onun haricinde her sünnetinde çelişki ya da ihtilaf, onların tabiriyle rahmet vardır. Onlara göre rahmet bu. Nasıl rahmet biliyor musunuz? İster onu yap, ister bunu yap. Ne? Buna rahmet diyorlar. Ama ister onu yap diyen ne diyor biliyor musun? Bunu yapmazsan tekrarı gerekir.
Kendi imamları mecbur koştukları şeyi arkasından gelen bunlar ikisi de olur diyenler. Bakın şartı koyanlar ikisi de olur, üçü de olur, dördü de olur demiyorlar. Bunlar söylüyor üçü de olur, dördü de olur diye. Ama mezhebin sahibi o da olur, bu da olur demiyor. Şimdi hep beraber dinleyelim arkadaşlar. Bakalım ne olacak.
Efendimiz Aleyhisselam'dan sonra Yahudi işin içine girince içeride Müslüman kıyafetiyle, Müslüman duruşuyla problemli alanlar oluşturmaya çalışıyor. Nerelerden yıkabilirim Müslümanları diye oralardan saldırıyor. Birisi diyor ki ayet okuyor şimdi. İslam bu diyor. Çıkıyor Cehmiye ayet okuyor, İslam bu diyor. Öteki çıkıyor ayet okuyor, İslam bu diyor. Peki bir sürü İslam oldu şimdi. Hangisi peki Allah Resulü Aleyhisselam'ın bildirdiği bir İslam? Yani demiştik ya, bir ayetin 10 tane manası var, 100 tane manası var.
Arkadaşlar işte en büyük tuzak bu. Bir ayetin 100 tane manası var. Onun için siz bu işi bize bırakın. Öyle diyorlar. Bir ayetin 100 tane manası varmış. Doğru manayı sünnetten öğreneceğiz. Dikkat edin. Ama nedense netice neden tek değil? Bakın çok kritik bir şey söylüyorum. Peki kardeşim, bir tek manası olan ayetlerde neden tek fikir değilsiniz? Şimdi müteşabih ayeti söylüyor. Diyor ki bir ayetin 100 tane manası olabilir. Tabi abartı da. Yani bir ayetin 10 tane manası nasıl olacak? Bir ayetin zorlasan zorlasan 3-4 manasını çıkartırsın. Ne kadar tevil edersen et. Bir ayetin 4'ten fazla manasını çıkartamazsın. İnsanlar 5. manaya güler. Ama bunlar Somuncu Baba menkıbesiyle büyüdükleri için normal. Şimdi Somuncu Baba menkıbesinde Bursa Ulu Cami'de devrin uleması vaaz vermek için Somuncu Baba'yı çağırıyor. Diyor ki o varken diyor ben konuşamam diyor. Somuncu Baba'yı kürsüye çağırıyor. Herkes şaşırıyor. Ekmek yapan bir adam. Fatiha'nın tefsirini yapıyor. Birinci tefsiri cemaat anlıyor. İkinci tefsiri birileri anlıyor. Üçüncü tefsiri sadece bir iki kişi anlıyor. Dördüncü tefsiri sadece kendisi anlıyor. Beşinci tefsiri kimsenin anladığı belli değil. Ya da siz dinleyin bu benim söylediğimi. Yanlış olan yerleri siz kendiniz düzeltin. Böyle bir palavra. Ya bu kadar palavra atıyorsunuz bile Fatiha'nın 4 manasını çıkartıyorsunuz. Bilemedim 5 manasını çıkartıyorsunuz. Bir ayetin 10 manası, 100 manası olur ne demek ya? Bu nasıl bir yalan?
Sizin söylediğinizi size hatırlatayım. İçinden çıkamadığınız ayete ne diyorsunuz biliyor musunuz? Bunun manası Allah katındadır. Bitti. Ne oldu 99 mana? 99 tane mana ne oldu? Sizin işinize gelmiyorsa zaten nesih ilkesiyle, nasih mensuh ilkesiyle hükmü kalkıyor. Zaten hükmünü kaldırıyorsun nasih mensuh ile bir. Sağlam hadis ayetin hükmünü kaldırıyorsun iki. Bunun gerçek manası Allah katındadır, biz bilemeyiz diye ayet hiç konuşmuyorsun 3. Ondan sonra da insanları sünnete götürebilmek için bir ayetin 100 tane manası vardır diyorsun. Yalancısınız. Beyin yamyamısınız. Kibar tabiriyle. Tam kibar tabiriyle beyin yamyamısınız. Bir ayetin 100 tane manası varmış. Elif, lam, mim ne demek? Yasin, Taha ne demek? Huruful mukatta. Var mı? Resul sünnetiyle Kur'an'ı izah etmiş. Öyle diyor ya. Huruful mukatta ile ilgili neden hadis yok? Öyle bunu sorun, sizin suratınıza boş boş bakarlar. Boş boş bakarlar. Ve 40-50 saniye sonra da o zaman bana namazı göster derler. Bu kadar basit arkadaşlar. Bakın şimdi ne söyleyecek.
Abdullah bin Abbas'ı Hazreti Ali Efendimiz haricilere gönderiyor. Diyor ki git onları ikna et. Peki nasıl ikna edeceksin? Ayet okuyacağım. O da diyor ki innel Kur'ane hammalun zû vucuhi. Her ayetin çok anlamı var.
Bakın arkadaşlar, her ayetin çok anlamı varmış. İşte bu insanların en büyük zehiri. Bu insanların en büyük zehiri budur. Her ayetin birçok anlamı varmış. Her ayet. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi Allah zinaya yaklaşmayın diyor. Bunun çok manası varmış. Çok. Allah mesela hacca gidin diyor. Çok manası varmış. Hacca gidin. Çok manası varmış. Mesela yalan söylemeyin diyor mesela. Çok manası varmış. Çok. Arkadaşlar bunu kasıtlı yapıyorlar. Çünkü bu adamların mesleği bunlar. Bu meslekten de adamlar geçimini sağlıyorlar. Onun için bu insanların muhkem ayeti yok. Muhkem ayeti yok. Bu insanların bütün Kur'an'ı müteşabih. Çok anlamlı. Kendisi söylüyor zaten. Dinleyin bakın.
Sen ayet okursun, onlar da ayet okur. Peki ne yapacaksın? O ayet-i kerimeyi sünnet-i seniyye ile nasıl anlarız? O hadis-i şerifleri olur.
O zaman onları durdurursun.
Hmm.
Peki şimdi sahabe ve sonrasındaki o büyük müçtehitler ne yapıyorlar? Diyorlar ki ümmete, bak bu adamlar ayet okuyorlar. Onlar da İslam diyorlar. Hangi İslam'a gelin? Efendimiz Aleyhisselam buyurmuştu ki, ma ene aleyhi ve ashabi. Benim ve ashabımın yolu. Peki onun yoluna ne diyoruz? Sünnet. Sahabenin yoluna ne diyoruz? Cemaat, yani bölünmemek, parçalanmamak demek. Sünneti reddetmek bid'at demek. Sahabeden ayrılmak tefrika demek. Ötekiler ayrılıyorlar, kopuyorlar. O halde sünnet ve cemaat Resulullah Aleyhisselam'ın ve sahabenin yolu.
Ehli sünnet vel cemaat.
Ehl-i sünne vel cemaat.
Ehli Beyt yok. Bakın, veda hutbesinin o kritik bölümünün 4 çeşit veda hutbesi var arkadaşlar. O 4 çeşit veda hutbesinin bir parçasını söyledi. Arapçasını. Allah'ın Resulü bize Kur'an ve sünneti bırakmış. Bu Türkiye'deki veda hutbesi. Fakat yine Türkiye'de de satılan çeşitleri var. Ama size Kur'an ve Ehli Beyt'i bırakıyorum var. Kur'an ve ashabımı bırakıyorum var. Sadece Kur'an'ı bırakıyorum var. 4 çeşit. Şimdi burada hiç Ehli Beyt'ten bahsetmeden buradan geldiği Ehli Sünnet'e bakın nasıl bağlıyor.
Üstadın ifadesi ve Necip Fazıl, sünnet ve cemaat akidesi. Yani sahabe-i kiram radıyallahu anhum, Efendimiz Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim nasıl anladı, nasıl beyan ettiyse İslam'ı öyle anlamak. Onun için ehl-i sünnet bir mezhebin adı değil, meşrebin adı değil, İslam'ın kendisi.
İslam'ın kendisi.
Peki neden sonra bu isim veriliyor? Hadis-i şeriflerden alınıyor. 8 tane sahabiden geliyor. Bu sünnet ve cemaatle alakalı kelimeler oradan alınıyor, sonra bu isim veriliyor. Neden? Ümmete diyor ki ulema, Resulullah Aleyhisselam'ın yaşadığı İslam, fein amenu bimisli ma amentum bihi fekad ihteda.
Şuradan bakın.
Şimdi Şia ne yapıyor? 10 tane sahabeyi kabul ediyor. Onun dışındakiler mürted oldu diyor haşa. Peki bu yol alınır mı şimdi?
Peki bu yol alınır mı şimdi? Diyormuş ki Şia. Şia diyormuş ki 10 tane sahabeden alırız. Onlar bize yol gösterir. Peki Ehli sünnetin cennetle müjdelenen 10 sahabesi nedir?
Siz yaşarken cennetle müjdeliyorsunuz. Şia ölmüş gitmiş adam cennetliktir, biz onu uyarız diyor. Fark nerede? Şimdi kendi hadislerinden haberi yok tabi. Arkadaşlar, yaşarken cennetle müjdelenen 10 tane sahabe var. 10.sü da hadisi nakleden. Cennetle müjdelenme hadisini nakledenlerin 10.sü listenin en sonundaki yaşarken cennetlik olan adam. Adam hadisi söylerken kendi adı da en altta var yani. Düşünün meseleyi. Şimdi diyor ki hadisler ile anlatır ve mezheplerdeki farklılığa dokunmuyor. Sanki dört mezhebin hepsi aynı fikirdeymiş gibi cümle kuruyor arkadaşlar. Bakın tekrar ediyorum. Dört mezhebin farzı farklı. Farzı. Ne diyor? Devam edelim.
Kur'an-ı Kerim ne buyuruyor? Fein amenu bimisli ma amentum bihi fakad ihteda. Yani sizin inandığınız gibi diyor bak. Senin inandığın gibi demiyor Resulullah mesela. Eğer onlar fein amenu bimisli ma amentum bihi, sizin inandığınız gibi inanırlarsa o zaman kurtulurlar.
Şia bu ayetten haberdar değil mi?
Sanki ayette ehli sünnet geçmiş gibi o ayeti aldı. Siz çoğul, demek ki sahabeden bahsediyor dedi. Bitti. Şimdi adam da diyor ki Şia'nın bu ayetten haberi yok mu? Kardeşim bu ayet Şia'nın da delili. Şia da aynı ayeti kullanıyor.
Efendim şimdi yol bir karışınca o zaman bir
Ha, hepsi peş peşe. Her şey tevile açık.
taassup oluyor. Yani Şia'da biliyorsun şu var. İşte haddesena ebi an ceddi, babam dedemden söyledi diyor. Uyduruyor hadisi.
Bakın adam babamdan ceddimden duydum diyor. Uyduruyor diyor hadisi. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Şia'ya kafir diyor. Şu anda kurduğu cümle budur. Şia'ya kafir diyor. Yalancı diyor, iftiracı diyor. Şia uyduruyormuş. Ne diyormuş? Babamdan dedemden duydum diyormuş. Uyduruyormuş. Babamdan dedemden uydurdum diyen kim? Şia. Neymiş bu adam? Yalancı, iftiracı bir adam. Şia bu. Şimdi bizimkinin delilini dinliyoruz.
Ama bizde hadis kitaplarında hani konuşmuştuk ilk günkü sohbetimizde.
Evet.
Neydi? Hadis geliyor ama bu ravi kim?
Nereden geliyor?
Nasıl yaşamış? Yani hocasını görmüş mü? Yani çok yakını bile olsa muhaddis reddediyor problemi.
Ebu Bekir Sifil Hoca şey demişti, adam doğru bir hadisi güvenilir olmayan biri söylese yine alınmaz.
Tabii alınmaz.
Duydunuz mu arkadaşlar? Bakın hadis tekniği. Hadis sağlam ama söyleyen düzgün bir adam değil. Hadis alınmaz diyor.
Hadis doğru söyleyen iyi bir insan değil, doğru bir insan değil, hadis alınmaz diyor. Kendisi söylüyor ve İran'ı beğenmiyor.
İlla güvenilir birinden onu duyacağız.
Mutlaka sika bir ravi olacak.
Evet.
Duydunuz mu arkadaşlar? Şimdi bu adamların tekniği bu. Adam diyor ki, ben diyor raviye bakarım diyor. Hadise bakmam diyor. Anladınız değil mi? Şimdi bu adamlar size hadisi savunan insanlar. Hadis olmazsa İslam çöker diyen insanlar. Ve söylediğini tekrar edeyim. Ben diyor hadise bakmam diyor. Kimden gelmiş ona bakarım diyor. Şimdi bunu sizin için ben devamını getireyim. Kimden geldiğine baktın. Ve bu adamın uydurma dediğin, senin kendinin uydurma dediğin, kendinin zayıf dediğin bir hadisin altında da imzası var. Ne olacak? Ne olacak? Ayrıyeten bu hadis tekniği bize yakın dostlara da uymaz. Neden? Çünkü bize yakın dostlar hadis alırlar, Kur'an'ı arz ederler. Şimdi hadisi alıp Kur'an'ı arz eden ehli sünnet var. Hadisi alıp ravisine bakan ehli sünnet var. Bakın hadis sağlam olsa bile ben ravisine bakarım diyor. Eğer ravide yamukluk varsa diyor hadisin doğru olması beni ilgilendirmez. İşte bu adamlar hadis ne kadar Kur'an'a aykırı olursa olsun ravisinden dolayı kabul eden insanlar. Adam bakıyor raviye, ravi sağlam. Söylediği söz Kur'an'a ters. Önemli değil diyor. Kur'an iptal. Sağlam hadis Kur'an'ın ayetinin hükmünü kaldırır. Bu metoda dayanıyor. Neydi metot? Sağlam hadis ayetin hükmünü kaldırır. Niye sağlam? Çünkü söyleyen sağlam adam. Eğer söyleyen sağlam bir adamsa hadise bakmana gerek yok. O hadis doğrudur. Bir tane örnek verelim mesela. Neydi? Ayet diyor ki kişi vefatından sonra, miras meselesi, vefatından sonra borçların dağıtımından ve vasiyetinden sonra, bak vasiyet ve borçların dağıtımından sonra mirasın dağılımını anlatıyor. Peki uygulama ne diyor? Ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ölüye vasiyet yoktur. Sağken dağıtırsa problem yok. Ölüye vasiyet yoktur. Şimdi siz diyeceksiniz ki ya zaten vasiyet dediğin şey öldükten sonra dağıtılandır. Vasiye verilendir.
Ne kadar basit değil mi? Kelimenin adı vasiyet ama uygulama ne diyor? Ölüye vasiyet yoktur. Ayete rağmen. Ayet borçlardan ve vasiyetten sonra diyor. Peki uygulama ne diyor? Uygulama diyor ki ölüye vasiyet yoktur. Hadis ayetin hükmünü kaldırıyor. Arkadaşlar iki kere üç kere tekrar etmemin sebebi kolay değil. Adamlara ilkokulda bir boya atılmış, ortaokulda bir boya, lisede bir boya, akraba üstüne bir kat boya atmış, dedesi üstüne bir kat boya atmış, 10 kat boya var. Mecburen bilgiyi iki kat geçmek gerekiyor. Ama vahiyin ışığı kaç kat boya olursa olsun çatlatıp dökecektir inşallah. Bunu çevrenizdeki insanlara sorun. Vasiyet ölüye neden iptal ediliyor? Ölüye vasiyet yoktur. Nasıl bir cümle? Söyleyen bu kadar mı sağlam? Ayetin hükmünü iptal ediyorsunuz. Allah'tan korkmuyorsunuz. Arkadaşlar lütfen videonun sonuna geldik. Yine sizden ricam, linkini atacağım. Evlere Şenlik Hoca'nın bu sohbetlerini siz de paylaşın. Linkini dağıtın, anlatın. Ve lütfen abone olun. Abone olmayı da çevrenize tavsiye edin. Bu insanların siyasetçi siyasetçi konuşmalarını insanlara izah edin, anlatın. Adam ehli sünneti tek bir parçaymış gibi anlatıyor. Kardeşim, ehli sünnetin içinde mezhepler var. Hepsi ehli sünnet. Ve bu mezhep, hepsi ehli sünnetim diyen mezhepler birbirinin tam tersi yasalarla dolu. Haramlarla dolu. Birbirinin tam tersi haramlar, birbirinin tersi mekruhlar, birbirinin tersi helaller ve birbirinin tersi farzlarla dolu. Ondan sonra İsrailiyat, işte Yahudiler İslam'ı bozmak için İslam'ın içine İslam görünümüyle sızmışlar. Demişler ki ayetlerin çok farklı manası var. Ben de sana ayetle cevap veririm demişler. Ayete ayetle cevap verenlerin önünü, kurtuluşunu hadislerden görüyor. Cinayete bakın. Ayete ayetle karşılık veren, ayete ayetle itiraz eden Yahudiymiş. Ayete ayetle itiraz etmeyi öğreten Yahudiymiş. Ehli sünnet icat olmuş. Ehli sünneti icat eden de 8 tane sahabeymiş. Bu 8 tane sahabe ehli sünneti icat etmiş. Sonra da arkadan gelen alimler bunun adını koymuş ehli sünnet diye. Tabi yersiniz. Selam ve dua.